Çaylar alınsın. Çünkü hikaye vakti başladı. Efendim çok güzel iki hikaye var bu akşam da anlatacağız. Yine bu güzel dakikaları evet hikayelerle renk cümbüş ebruliye boyayacağız inşallah. Güzel hoş duygular oluşacak. Şöyle gönlünüzde hoş duygularla şöyle günün o keşmekeşinden, evet koşuşturmasından, dünyanın o çilesinden birkaç dakikalığına da olsa sıyrılmanıza yardımcı olacak inşallah. Yeter ki siz dikkatle izlemeye devam edin. Efendim bugünkü hikayelerimiz yine çok özel ama hikayelere geçmeden öncesinde ne istiyorum ben? Ne isterim her zaman? Öncelikle afiyet olsun çayınız. Hemen bir beğenmeyi unutmayalım. Harikasınız, teşekkür ederim. Ve ilk hikayemiz Çoban. Hı hı. O meşhur çoban hikayelerinden biri efendim. Bir zamanlar Basra'da tek uğraşı oğluyla ilgilenmek ve onu güzel bir eğitim vermek olan yaşlı bir adam varmış. Adam bütün parasını oğlunun eğitimine harcamış. Bütün servetini. Delikanlı birkaç yıllığına uzaklara gitmiş ve meşhur bir üniversitede zamanın büyük alimlerinden eğitim almış. Tahsilini bitirip dönme zamanı gelmiş. Yaşlı adam oğlunu kapıda bekliyormuş heyecanla. Oğlu eve geldi ve babasının elini öpmüş. Oğlunun gözlerinin içine bakan adam büyük bir hayal kırıklığına uğramış. Ya ama bu duygusunu belli etmemiş. Neler öğrendin oğlum diye sormuş. Öğrenilebilecek her şeyi öğrendim baba cevabını vermiş. Peki öğretilemeyecek olanı öğrendin mi oğlum? Delikanlı babasının neden bahsettiğini anlamamış. İster istemez hayır demiş. Babası o halde oğlum git ve öğretilemeyecek olanı öğren. Delikanlı hocasına gitmiş ve kendisine öğretilemeyecek olanı öğretmesini istemiş. Bu dört yüz koyunu al ve dağlara git demiş hocası da. Sayıları bini bulunca geri gel. dört yüz koyun veriyor ve sayıları bini bulunca geri gel diyor. <laughs> Bakalım ne çıkacak. Genç dağlara çıkıp çoban olmuş. Hayatında ilk kez sessizlikle karşılaşıyormuş. Konuşacağı hiç kimse yokmuş etrafında. Koyunlar onun dilinden anlamıyormuş doğal olarak. Çaresizlik zamanlarında yanındaki hayvanlara konuşmuş. Ama koyunlar ona boş gözlerle bakmışlar. Çobanlık yaptığı süre içinde yavaş ama kesin biçimde bütün dünyevi bilgisini, benliğini ve gururunu ardında bırakmış ve koyunlar gibi sessizleşmiş. Büyük bir hikmet ve tevazu gelmiş üzerine. İki yılın sonunda Koyunların sayısı bini bulmuş galiba. Bakalım. İki yılın sonunda koyunların sayısı bini bulunca hocasının yanına gitmiş ve diz çökmüş. Talebesinin yüzüne bakan hocası şöyle demiş. Çok dikkatle dinleyin. Şimdi öğretilemeyecek olanı öğrendin. Babanın yanına gidebilirsin. Efendim, İlham Öykülerinden Murat Çiftkaya'nın kaleminden böylesi güzel bir hikayeydi. Çobanı da dinlemiş olduk. Murat Çiftkaya'ya da çokça selamlarımızı iletiyoruz. Çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ve şöyle bir bakıyorum. Daha vaktimiz var. <laughs> Bol miktarda. Hemen bir diğer hikayemize geçelim istiyorum sevgili izleyenler. Bakalım diğer hikayemiz e, yine çok özel bu arada. O da yine bir çoban hikayesi. Evet, o da bir çoban hikayesi. Bakalım önceki çobanla bu çoban arasında nasıl bir fark var? Bu hikayenin ismi de Çobanın Dileği. Evet, bir zamanlar Bursa'da bir çoban varmış. Bursa'ya çokça selamlar. Bursalı izleyenlerimize de çokça selamlar. Herkesin kendine göre bir sıkıntısı olur derler ya. Bunun da bir problemi varmış. Her zaman davarlarını otlattığı yerin tam ortasında aksi mi aksi bir adamın bir tarlası varmış. Çok aksi bir adammış. Nemrut. Sözden anlamaz, dinlemez. Buraya kimsenin hayvanının girmesini istemezmiş bu adam. Bunu bilen çoban da davarların buraya girmemeleri için elinden gelen gayreti gösterirmiş. Çabalarmış. Fakat hayvan bu. Evet. Bir fırsatını bulur, dalarlarmış tarlaya. <laughs> Bunu gören tarla sahibi de gelir, olmadık hakaretlerde bulunurmuş. Zaman zaman da dövermiş çobanı. Artık zavallının korkulu rüyası haline gelmiş bu tarla, bu adam. Bir gün oradan zamanın padişahı mahiyeti ile beraber geçiyorlarmış. Çobanın yanına uğramış. Çobanı çok sevdiği için de ayrılırken sormuş. Benden bir dileğin var mı? Padişahım, sopamı hayvana fırlatacağım. Sopa yere düşene kadar padişahlığı bana bırakmanızı istiyorum. Oo, enteresan. Bakalım ne olacak? Padişah çobanın teklifini kabul eder. O da hemen sopayı havaya fırlatır ve arkasından da filan yerdeki tarlayı hayvanların istifadesi için vakıf ilan ettim der.
<laughs> Hiç düşünmemiştim bunu. <laughs> Hakikaten çok güzel. Evet. Filan yerdeki tarlayı hayvanların istifadesi için vakıf ilan ettim der ve insanlara sıkıntı vermekten çok sakınmalı insan diye de küçük bir not yazılmış hikayenin sonunda. İnsanlara sıkıntı vermek. Zorlaştırmayınız, kolaylaştırınız. Şiar edindiğimiz çok özeldir. Öyle değil mi? Zorlaştırmayınız, kolaylaştırınız. Lütfen ve lütfen. Şimdiki dönemdeki insanlarda enteresan, aynen korona salgını gibi bunun tam tersi olması gerekiyormuş gibi bir e, kafa yapısı oluştu. Kolaylaştırmayınız, zorlaştırınız. Yani ne kadar engel varsa koyun önüne, çıksın insanlıktan gibi bir hale getiriyorlar. Lütfen bunlara dikkat edelim. Kolaylaştıralım, kolaylaştıran olalım. Bakın görün ki o zaman saygımız, sevgimiz, birbirimize olan hürmetimiz her zaman için daha güzel olacak. O öldürmeler, kavgalar, ne bileyim işte bıçak bıçağa geldiği anlar oluyor insanların. Hep bunlar neden? Artık canına tak ediyor karşı taraftakinin. Öbürü zorlaştırıcı zorlaştırıyor. E o zaman ne oluyor? Hiç de hoş şeyler olmuyor. Ne çabaladığı işten bereket kalıyor, ne kazandığından bereket kalıyor. Hiçbir şey olmuyor yani kısacası. Oysa ki kolaylaştırıldığında, kişiler memnun olduğunda karşılıklı bunun tadı kadar güzel bir şey var mı? Yok. İnsan insana muhtaç. Ama Hazreti Mevlana diyor ya, insan insana muhtaç fakat insan insanı yormamalı, insan insanı özellikle yıpratmamalı, kolaylaştırmalı. Fakat Mevlana ne diyor? Diyor ki ateş gibi diyor insanoğlu. Çok yaklaşma yanarsın, çok uzak kalma donarsın. O yüzden insan insanın ihtiyacıdır. Birbirinin ruhunu besler ama iyi insansa dediğimiz gibi, güzel insansa ve kolaylaştırıyorsa, güzelleştirebiliyorsa, yani önemli olan bu. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Efendim şöyle birkaç da mesajınıza geçelim. Hikayelerimizi anlattık. Her ikisi de muhteşem hikayelerdi. Çobandan da yine çok güzel bir şey öğrendik bak. Ee, yani öyle demeyin. Herkesten bir şey öğrenebilirsiniz. Okumayı bilirseniz eğer çok kıymetli, çok kıymetli. Hemen bakalım. Ee, Ayşegül Dönmez, çokça selam olsun. Ee, e, söyle yapalım. <laughs> Güzelmiş isminiz. Çokça sevgiler, saygılar iletiyorum. Mehmet Oymak, teşekkür ediyorum. Hatta bir notu da var. Güzel. Kitabın ismini de yazmış. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, ve kitabın okunmasını da şiddetle tavsiye etmiş. Hatta tamamını okuyalım mesajın, sonra da videomuzu bitirelim. Mehmet Oymak. Bu alıntı Sema Maraşlı'nın kitabından alıntıdır. Sema Maraşlı ablamızın bütün kitaplarını aldım ve okuyorum. Çok güzel. Ee, şahsen bütün evlenmek isteyen, evlenmiş olan, evinde karı koca ile yaşayan, anne babası bir kadın ile yaşayan ablanız veya nineleriniz olabilir. Bütün kardeşlerimin bu kitapları okumalarını şiddetle tavsiye ederim. Mutlu olmak için evlilik ve ev hayatınızda çok değerli eserlerdir. Sema Maraşlı ablamdan Allah razı olsun inşallah. Biz de çokça selamlarımızı iletiyoruz. E, Bükçe hikayesine yazmış ki biliyorsunuz Bükçe <laughs> gönül dilini anlatan özel bir hikaye, hanımların dilini anlatan özel bir hikaye. E, onun alıntı demek ki kaynakları da bildirmiş. Çok teşekkür ediyorum. Onu da biz başlığını da düzeltiriz e, hemen. E, bu ilginiz alakanız da beni oldukça ziyadesiyle memnun ediyor. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar Mehmet Oymak'a sevgiler, saygılar iletiyorum bu bilgilerden dolayı. Böyle de güzel mesajlar, dolu dolu mesajlar oluyor ve ben okumaya devam edeceğim mesajlarınızı. Bundan sonra artık bütün mesajları okuyoruz efendim. Evet, Aşkın Sesi bendeniz Venhar Sağıroğlu. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce en samimi, en yalın halde hikayelerimizi paylaşmaya devam ediyoruz. Siz bu kanalda kalmaya devam ediniz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Vallahi iyi gelecek size. Emin olun. Sevdiklerinize de. Hı hı. En önemlisi ve en güzeli. Sırrın sahibine emanet. Aşk ola.